Merhaba arkadaşlar. Ben New York Girl NY kanalından Meryem Melek Çebi. Herkese merhaba. Bir hafta daha sona erdi. Şimdi annemle babam bana böyle bir joker paketi hazırladı. Çok merak ediyorum. Hadi birlikte açalım. Vay canına. Çok güzel. Polly Pocket. Yani Polly Pocket'tan Shiny. Bu da Polly. Ve bir tane çok güzel bir bileklik. Elsa var üstünde, yarım kalp. Sonra BFF yazıyor. Burada da Anna var. Bir kalbi birleştirmeyi deneyeceğim ben. Acaba ne olacak? Tam kalp olur mu? Arkadaşlar, bir elimden kamera tuttuğum için. Bakın, böyle bir kalp oluyor. Yarı yarı paylaşıyoruz. Burada da Starbucks çubukları var herhalde. Ya da doktordan çubuk falan almışlardır. Hadi şimdi hangisini açalım? En kötüsünden başlayalım bana göre. Ben Shiny'yi pek sevmedim aslında. Ama Polly Pocket'ın da bir arkadaşı olsun diye yani iki tane alayım dedim. Onların arasında da en güzelini bu olarak seçtim, ikinci. Yani bu yüzden bunu aldım. Artık her hafta Polly Pocket alacağız. Yani arkadaşlar, belki aksaklık olabilir ama yine de o haftayı atlarsak bir dahaki hafta iki tane alacağız. Yani şimdi arkadaşlar, bakın, çok tatlı Shiny'miz bu. Yüzünü anlatayım. Gözleri kahverengi, ruju pembe, şekeri turuncu ve pembe gibi. Ayakkabıları masmavi. Şortu gördüğünüz gibi çok güzel bir turuncu rengi. Giysisi de sarı mor, sarı şekerli, mor kıyafetli bir shiny'miz var burada. Eline bir şeker takalım. Acaba nasıl, tatlı mı olacak? Ve arkadaşlar, ve takıyoruz. Ama hemen elinden düşüyor. Dikkatli olun. Yok, öbürüne takılacak sanırım bu.
Oldu oldu. Ay. Gittikçe gittikçe düşüyor. Tamam şimdi. Oh! Bazen size Polly Pocket'lara böyle takarken zorlanıyor musunuz? Ben hep zorlanıyorum. Bakın böyle elinde şeker tutan bir Shine adında Polly Pocket'ımız var. Artık ikinci polimizi açıyoruz. Bunu herkes biliyor. Bu normal Polly. Bana göre en böyle Polly iki taraftan saçı toplanınca en güzel o oluyor. Ama öbür türlü fazla güzel olmuyor bana göre. Yani en güzel şekli bu. Pembe tulumuna bayıldım. En sevdiğim renkler var bu Polly Pocket'ta. En sevdiğim saç modeli var. Aa. Pardon ama ayakkabıları çıkmıyor. Polly Pocket'ın. Hem de çok güzel topuklu masmavi bir ayakkabı görüyorsunuz. Küçük bir topuğu var. Polly Pocket'ın da topuklu ayakkabısı olur mu diye sorarsanız bence olur. Çünkü bakın burada olmuş. Şimdi gözlerini tanıtalım. Gözleri masmavi, saçım sapsarıdır. Dudağı kıpkırmızı bir ruj var. Tulumu mavi, koyu pembe ve sarı. En sevdiğim renkler. Arkadaşlar ben bu Polly Pocket'ları biriktiriyorum. Biriktirince artık filmler de yapacağım. Tamam mı? Şimdi güzel mi güzel bir şeker çıkarıyoruz. Ama ne zaman isterseniz yaparım. Siz yorumlarda yazın. Ben filmini yapayım. İki kişilik de bir film yapabilirim. Üçte. Ama ilk bir hafta falan geçsin. Öyle bakın ne zaman falan şey yapıldığını, videonun çekildiğini. İşte şekerimiz takıldı. Ay yahu. Arkadaşlar sanırım sizde de bu oluyor. Şimdi şey yüklerken ya da herkes oluyor. Şey yüklerken işte 100 şey bekletiyorsun. 100 saniye mi ne işte %100 doluyor, ondan sonra yükleniyor. Yani YouTube kanalı olmayanlar hemen şıp diye yüklendiğini söylemesin size. Söylerse de inanmayın. Bu videoyu izledikten sonra yani inanmayın. Lollipoplar çok güzel.
Ya arkadaşlar, ben siz de Polly Pocket bir alın. Polly Pocket fazla yer kaplamıyor. Fazla şey yapmıyor. Küçücük bir kutuya bile sığıyor yani. Küçük küçük bir cüzdana bile sığar bunlar. Yani çok şey yapmayın. Sığmaz mı olmaz diye ama tamam, setini alırsanız bu biraz kötü olur. Hiç sığdıramayabilirsiniz. Yani o konuda kızmayın. Arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşürüz. En güzel arkadaşlarıma bay bay diyorum. YouTube kanalı arkadaşlarıma.